Merhaba sevgili İkizler Burcu, ben Ayşe Abla, kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili ikizler, bugünlerde biraz sanki yollarda geçecek zamanınız, aile içi sıkıntılar, aile içi sorunlar gündeme gelebilir. <clears throat> Aile bireylerinden birinin vefatı olabilir, bunun sıkıntısı yaşanabilir. Veyahut bir miras olayı gündeme gelecek. Ailenin diğer fertleriyle bir uyumsuzluk, bir tartışma gündeme gelebilir. Eğer öyle bir şey varsa Allah rahmet eylesin. Hakkınızda hayırlısı diyorum. Hadi bakalım Bismillah diyerek fincanımızı açalım. Evet sevgili İkizler Burcu, biraz sıkıntılar var. Ee, ve e, kafanızı meşgul eden bazı e, borç harç durumlarının da yavaş yavaş düzeleceğini söyleyebilirim inşallah. Çünkü çok güzel bir kısmetle ilgili haber geliyor. Çok yoruluyorsun, çok yoğun çalışıyorsun belki ama karşılığında kat be kat alacaksın. Uzun süredir uza-, birbirinden uzak yaşayan çiftler, evli çiftler artık bu işe bir nokta koymanın zamanı gelmiş gibi düşünebilir. Özellikle ikizler bayanı sanki bu ilişkiyi noktalayacak, ya boşanacak ya da artık hayatıyla ilgili önemli kararlar alacak. Kocasını sevdiği halde kocasının ailesi tarafından dışlanan ve sürekli şiddet gören, sürekli hakarete uğrayan e, bazı ikizler e, burcu bayanlarımız da artık ne yapacağını bilemiyorsan mantıklı karar ver. Hiçbir zaman e, dayak yemek için evlenilmez. Kimse kimseye de vurma hakkına sahip değil. Bir gelin çıkmış, gelin kızımız var. Kızınız mı, gelininiz mi bilemeyeceğim. Uzun bir eteklik giyinmiş, uzun yoldan gelebilir ve hatta bunun bu evlilik bazılarının canını yakabilir. Bazılarının işine gelmese de bu evlilik hayırlısıyla gerçekleşecek. Sevgili ikizler, parayla ilgili dediğim gibi önemli gelişmeler var. Bazı işte bir şeyler alım satım işinde olabilirsiniz. Ya da işte nasıl diyeyim, eşya almışsındır. Bununla ilgili bir değişiklik yapacaksındır. Sırt ağrıları var, baş ağrıları var bazılarınızda. Deniz yolculukları gündemde. Günübirlik deniz yolculukları olabilir. Uçak yolunuz gündeme gelebilir. Ama dediğim gibi bu hafta biraz koşuşturmayla geçecek. Sevinçle hüznün bir arada yaşandığı bir hafta olarak yansıyabilir. Tatile gitmiş ve tatilden dönüyor olabilirsin. Tatildeyken biriyle tanışmışsındır, böyle bunu sürdürmeye e, çalışıyorsundur. Bir aşk doğmuş sanki, bununla ilgili böyle güzel bir gelişme var. Esmer, e, zayıf, gür kıvırcık saçlı bir bayan sanki ağzında bir kısmet bunu karşısındaki bir insana vermeye çalışıyor. Ama verirken de azıcık muzurluk yaparak işte güzel haberi böyle geciktirerek vermeye çalışıyor gibi. Ee, bir ameliyat olayı olabilir, beyin ameliyatı, bir yakınınızın, tanıdığınızın, Rabbim şifa versin Şafi ismiyle. Bu altmış altmış beş yaşlarında bir erkek gibi gözüküyor. Sanki beyniyle ilgili bir problem olmuş da bir beyin ameliyatı geçirme durumu var. Biraz tedirgin bekleyişler olabilir. Rabbim inşallah şifasını verir arkadaşlar. Evet sevgili ikizler bayanı, bu hafta, bu dönem hayatınla ilgili kararlar alacağım bir hafta. Bir papaz çıkmış. Bu papaz böyle dev bir cüssesiyle bir hanenin başına oturmuş. Ya yurt dışındasın, yabancı bir insanla evlilik yapıyorsun, yani e, Hristiyan bir insanla evlilik yapıyorsun ya da aile içine bir takım e, kötü şeyler yaptırılmış olabilir. Allah hakkınızda hayırlısını versin. Kısa zamanda ama rahatlıkla bazı sıkıntıları aşacaksınız. Bir sadakanız mı var, bir adağınız mı var? Bunu yerine getirin sevgili ikizler. Şöyle bakalım tabağımıza. İkizler kadını diktir. İkizler kadını kimseye ödün vermez. İkizler burcu genelde öyledir. Kafasına koyduğunu yapar. Zorlansa da yapar ve işini yarıda bırakmak istemez. İkizler burcu beyleri biraz çapkınlık var sizde, evet. Ama işte o da ne bileyim yapıdan diyebilirim. Şimdi oturmuş, boynunu bükmüş, saçları omuzlarında koyu ten, koyu saçlı bir bayan. Yani elli elli beş yaşlarında, hafif kilolu ama temiz niyetli bir kadın. Bunun karşısında yine arada bir mesafe, oldukça kilolu, başı kapalı bir kadın ve bir çam ağacını yüklenmiş. Çam ağacını yüklenmiş bu bayana doğru gidiyor. Sevinç haberi verecek. Sanki onun dünyasındaki karanlığı aydınlatacak. Sözleriyle, yardımlarıyla, belki dualarıyla. <clears throat> Çok kısa zamanda bir mutluluk var. Bir yılan artık sizden uzaklaşmış. Yılanın <coughs> yönü dönmüş. Eğer üzerinize yapılmış bir büyü varsa, <coughs> üzerinizde yapılmış bir kötülük varsa Allah'ın izniyle sizden uzaklaşmış ve gidiyor.
Cemil, Cenk, Celal, Cevdet vesaire adında soy isminde bu harfler olan bir erkek. Bu erkekle ilgili güzel bir göz aydınlığınız var. <clears throat> Dediğim gibi bir nikah gündeme gelebilir. Bir mutluluk var. Bir hukuksal süreciniz var. Miras davası, boşanma davası, her ne şekilde olursa olsun ikizler, evet zorlu bir mücadeleniz var ama o zorlu mücadelenin de <coughs> pardon çocuklar <coughs> kat be kat karşılığını alacaksınız gibi gözüküyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Neyse e, haliniz o çıksın falınız dedik. Güzel günlere, güzel bir hafta geçirin. <coughs> Mutlu ve <coughs> sağlıklı bir hafta geçirin. Maalesef ben de <coughs> bugünlerde biraz böyle öksürük krizlerindeyim. Allah'ıma emanet olun. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Bana ulaşmak istiyorsanız Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın. Sizleri seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.